Selamünaleyküm, iyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba, iyisiniz inşallah. İnşallah verdiğimiz maçlarda da kuponlar kazanıyorsunuzdur. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Öncelikle videomuza başlamadan önce bir tane kendini bilmeyen bir arkadaşımız bize küfür etmiş. Liverpool 0-5 üstünden yapmış. Bize küfürler yağdırmış. Çok kötü pis küfürler yağdırmış. Yani arkadaşlar biz burada maç veriyoruz. Kimseye sen buna zorla oynayacaksın demiyoruz. Biz kimseden sana al 3 maç vereyim de kimseden karşılığında para da istemiyoruz. Yani kimsenin kimseye küfür etme hakkı yok. Ben sana demiyorum ki Ahmet, İsmail şunu oyna. Yani şu maçlarda sana banko diye al bunu zorla oyna demiyorum kimseye. Ben buradan 8, 10, 10, 10, 12 tane maç veriyorum. İşlerinden 2 tane, 3 tane seçin oynayın diyorum. Adam geliyor burada bize küfür ediyor ya. Ayıp ya. Aldım ben kendisinin ismini. Bu kişiyi biz savcılığa vereceğiz. Şu an araştırma şeyinde bakılıyor yani. Pazartesi kendisiyle görüşürük onunla. Biz şimdi kendi maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Bugünkü oynanan maçları biliyorsunuz. Şu anki 6-7 tane karşılaşmamız geldi galiba. Son 5 maçımız kaldı. İnşallah onlar da gelecektir. İlk maçımız Juventus arkadaşlar. Juventus Bologna karşılaşması. Bakıyoruz. 1.25 çıkmış. Altına üstüne bakacağız arkadaşlar. 2.5 üstte 1.38 oran çıkmış. Ne çıkmış? 1.20 çıkmış. Juventus maçına. Juventus atacaktır. Yukarıları zorlayacaktır. Çünkü 3 puan geriden geliyor. Bir maç yok. Hayır. Birkaç puan geriden geliyor. Bir maç eksik. Yani bu maçı da kazandığı takdirde arasında 4 puan falan fark kalacak. Yani eksik maçı da kazandığı takdirde diyorum. 4 puan fark kalacak. Juventus buradan yani ilk yarı 0-5 yapacaktır ilk gol ilk maçtan diye düşünüyorum. 1860 Münih Meppen karşılaşması. Bu karşılaşma da yani abi arkadaşlar çok gol atıp çok gol yenilen iki takım. En çok atan takım 38 puan, 38 gol atmış. Meppen 20 atmış, 27 gol yemiş. Bu maç da 0-5 gol üstü arkadaşlar. 1.20 oran çıkmış arkadaşlar 0-5 gol üstüne. Bence güzel yani. Denenir yani. Üçüncü karşılaşmamız Twente Venlo karşılaşması. <clears throat> Yani biliyorsunuz Hollanda Ligi'nde birkaç tane daha maç var. En çok güvendiğim maç bunu buldum buradan. Twente ilk yarıda yemese, atamasa bile bence bu maçta ilk yarıda gol olacaktır diye düşünüyorum. Oran 1.40 çıkmış. Üstte 1.30 vermiş. 1.18 oran çıkmış Twente Venlo maçına. Bunu da güzel arkadaşlar. Zulte Waregem Waalwijk karşılaşması. Biliyorsunuz Waalwijk çok gol yiyen bir takım. Zulte Waregem de aynı şekilde.
Evet. Zulte Waregem 34 atıp 38 gol yiyen takım. Virvik 42 60 48, yani 90 gol. 22 karşılaşmada 90 gol. İnanılmaz bir şey. Şimdi bakıyoruz. Bu maçın altına üstüne 1.40 üstüne oran çıkmış. 0.5 gol üstüne 1.20 oran çıkmış. Bence alınabilecek bir karşılaşma arkadaşlar. Bu da Belçika Ligi'nde 2. Liginde Westerlo RFK Seraing karşılaşması. Şimdi buna bakacağız arkadaşlar. Westerlo çok gol yiyen, çok gol yiyen bir takım. Ev sahibi 33 atıp 24 gol yemiş. Westerlo 20 atıp 16 gol yemiş. Deplasman takımı iyi gol atan bir takım. Westerlo da ev sahibi olduğu için bu karşılaşmayı sizler için aldım. 1.70 ev orana çıkmış. Altına üstüne bakacağız. 1.20 çıkmış arkadaşlar. İlk yarı 0.5 gol üstüne. Bence güzel bir maç. Diğer karşılaşmamız Elche Barcelona. Bu karşılaşmadan ben Barcelona'nın galip geleceğini düşünüyorum. Barcelona biraz geride kalmış 34 puanda. Atletico Madrid almış başını gidiyor. Bir maçı da eksik, bir de üstüne. Bayağı puan fark atmış. Yani tabii ki Barcelona'da Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmek için de oynayacaktır. Ben bu karşılaşmada ilk yarı 0.5 gol çıkacaktır diye düşünüyorum. 16 atıp 23 gol yiyen bir Elche var. Şimdi üste bakacağız arkadaşlar. 1.35 oran çıkmış. Buna da 1.20 oran çıkmış. İlk yarı 0.5 gol üstüne Barcelona'ya. 7. karşılaşmamız <clears throat> Beşiktaş Göztepe arkadaşlar. Beşiktaş'ı biliyorsunuz son günlerde inanılmaz bir çıkış yakaladı. Çok gol atıyorlar. Geçenki Karagümrük maçında 4-1 ile geçtiler. Burada da ben gol olacağını düşünüyorum. Beşiktaş iyi takım arkadaşlar. Göztepe de yaban atacak bir takım değil. Göztepe de gol atabilen takım. Bu karşılaşma bence üste de gidecektir. İlk yarı 0.5 gol üstü olacaktır. 1.22 oran çıkmış arkadaşlar. Beşiktaş bu maçta bence ama bence de çok da zorlanacaktır. Gollü olsa bile bence bu maçta zorlanacaktır diyorum. Göztepe sağlam top oynuyor. İlk yarı 0.5 gol üstü alınır bunu arkadaşlar. Puan durumuna bakmamıştık. Beşiktaş lider biliyorsunuz 41 puanda. Fenerbahçe arkasından takip ediyor. Göztepe de yapan atabilecek takım değil arkadaşlar. 28 atıp 22 gol yemiş. Avarajı artı 6, yani kötü bir takım değil yani. Avarajı artılarda olduğu için yukarılarda zorlayacak bir takım da bence Göztepe İzmir takımı. Bunda da bekliyoruz öyle bir sonuç. Son karşılaşmamız akşam 10'da başlayacak. Roda Utrecht karşılaşması. Yani Utrecht'in amatör takımı. Puan durumundan bakarsak Roda tabii ki şampiyon olmaya olamaz ama playofflar için bir umut diyorum ben bu karşılaşmada. Utrecht'te 31 atıp 37 gol yiyen takım. Bu maçlarda da yarı 0-5 gol üstü çıkacaktır arkadaşlar diyorum. Şimdi buna bakacağız. Altına üstüne 1.35 çıkmış üstüne. 1.20 0.5 gol üstüne çıkmış. Bence güzel arkadaşlar. Oynayın bunları, deneyin. Şimdi arkadaşlar ben size 8 tane karşılaşma çıkarttım pazar gününden. Bakın arkadaşlar, bir daha söylüyorum, ben burada 8 karşılaşma veriyorum. Hepsini gidin oynayın. Banko demiyorum size. Ben bunları seçtim özellikle. İçinden 3 tane seç kardeş, 2 tane seç. Eğer senin seçtiğin içinden bir tane atarsa bunun suçlusu ben değilim arkadaşlar. Yani bulun seçin diye ben bunları sizler için buluyorum. Kimseden bir kuruş para da istemiyoruz karşılığında. Herkes gibi. İnşallah vereceğimiz kuponlar gelir arkadaşlar. Benden yana hakkım helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.